Benim böyle mesela da çeksin hepsini. Yok burası olmaz. Ya şimdi
Ben Muhlis Başaran, bir esnafım ben de Sakarya Caddesi'nde. İşte burada yetkililere sesleniyoruz bu trafonun burada kaldırılması için. Bir de can güvenliğimiz yok burada. Her yani her anda bu, bu trafo patlayıp da canımızı kurtarmayabiliriz burada. Burada birkaç sefer de dilekçemizi verdik. TEDAŞ'a bizzat kendi dilekçemizi götürüp verdik. Esnaflardan imza toplayıp götürdük. Ve buna rağmen e, hala yetkililerden bir e, ses ve seda yok. Ee, insanların canını yani pasife alarak, bir insanların canını bir hiçe sayarak e, buna hiçbir kulak vermiyorlar. Ve e, buna yetkililere seslenerek buna mutlaka bir çare bulsunlar. E, zararımız e, yaklaşık e, bir yani tahmini olarak bir beş altı oldu. E, ve e, zaten buradan e, emniyet görevlerine, görevlerine telefon açtık. Oradan gelip tutanaklarını tuttular. Buna rağmen tekrar TEDAŞ'a gidip zaten dilekçemizi önceden de vermiştik. Ve TEDAŞ e, gene de hiç herhangi bir konuda bize yardımcı olmadı. E, ve onlara da buradan da seslenmek istiyoruz. Mutlaka bize yardımcı olun. E, yani mutlaka buna bir çare bulsunlar. Yerde, Türkiye'nin hiçbir yerinde olmayan bir şey, caddenin tam ortasında trafonun kurulması ve burada binlerce insanın gidip gelmesi ve onlar için eh, bir an yani her an önce de onlara ölüm olarak gelebilir yani bir şeyle. Trafo patladığı gibi maazallah bu insanlarımız yani ölebilir. Ben olabilirim, sen olabilirsin, başka insanlar da buradan geçen insanlar da olabilir. Zaten bundan birkaç yıl önce tekrar tel koptu burada ve bir insan burada e, öldü. Trafo yani telin, telin kopmasıyla o insan vefat etti. E şimdi bunun vebalini kim verecek? E, trafodan patlaması, o kıvılcımların saçmasıyla bütün eşyalarımız, yani bunu hangi müşteriye satabilirsin ki? Yani hiç kimse almaz. Onu kalkıp yani bir, bir T L de desen dahi bile kimse almaz. Yani hani bu zararımızı yetkili kişiler görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Şu şekil olmuş.
İşte, ismim e, Cihan, soyadım Gül.
Evet abi.
E, burada esnafız. Mesela e, yıllardır bizim bir sıkıntımız var. E, TEDAŞ bunu gidermiyor. E, şimdi sonuçta burada hem evleri tehdit ediyor hem esnafları tehdit ediyor. E, geçenlerde bir patlama da olmuştu burada. Yani burada insan da e, e, kalabalık değildi. Kalabalık olsaydı belki can kaybı da olabilirdi.
Evet.
Bu kabloların düşmesiyle tabii ki. Tabii ziyanlar da oldu. Bayağı bir e, iki yüz üç yüz sene eşofmanları yanında. Yani bunun bir önemini alsınlar. Yani sonuçta biz e, farklı bir e, tepki e, göstermemek için gelip önceden bir ön, buranın bir önlemini alsınlar. Alttan alıyorlar. Artık bu, bunu bu, bu direği burada e, çarşının ortasına olmaz yani bu trafolar. Hem evleri tehdit ediyor, hem esnafı tehdit ediyor, hem yolda geçenleri tehdit ediyor. Bunun bir önlemini alsınlar.
Görüyorsunuz ki burası karabalık bir yer. Yani geçenlerde bu trafo patladı. Yani millet neredeyse kendi yani yere atıyordu. Büyük bir şey yaşandı. Yani sanki bir bomba patlar gibi bir patlama oldu. Yani burada bir yangın çıkarsa burası karabalık bir yer. Yani e, iş merkezidir. Buraya itfaiye de girmez. Yani burada biri ölürse kim hesabını verecek? Nasıl bunu karşılığını verecekler? Yani bunu yetkililerin bilmesi lazım, düşünmesi lazım. Yani biz e, böyle bir şeyin yaşanmaması için tepki gösteriyoruz. Şayet böyle bir şey yaşanırsa belki de bu işin bir kıymeti kalmaz. Sonra işte özür dileriz. İşte e, istemiyorduk böyle bir şeyin olmasını. İşte tamam bu trafoyu buradan kaldıracağız. Yani hani felaket gelmezden önce bunun önlemini almaları lazım yani. Onun için yetkililerin kulaklarının biraz daha delik olmasını istiyoruz. Biraz daha duyarlı olmalarını istiyoruz.
Şimdi oradan çıktığın sırada gelirken karşıda bir tane trafo var. Bu neyin nesidir yani? Koskocaman bu güzel Diyarbakır için. Yani böyle giri, görüntü kirliliği yaptığı kadar başka bir şey yok. Allah göstermesin ya bir eli koysa arasına ya bir şey olsa. Yani böyle şeylerin burada olması yazıktır bu, bu sokağa. Bu Diyarbakır'a yazıktır. Ya bu, bu kirliliği burada kaldırması lazım. Sadece bu değil, değil ki. Bak karşı tarafta var, tellere bak, arasına bak, diğerine bak. Yani bu yazıktır, bu sokağa yazıktır. Yani bu sokağın verdiği vergi, ben ya tahmin etmiyorum Diyarbakır'da ofis hariç başka yerde vergi verilsin yani.